Merhaba arkadaşlar. Aha, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yeni bir oyun buldum arkadaşlar. Geziniyordum, bir tane futbol oyunu bulayım dedim. FIFA, PES hariç onlar şey yapmıyordu, eğlendirmiyordu. Böyle futbol oyunu buldum dedim. Baktım önüme bu oyun çıktı. Güzele benziyordu, indirdim. Siz de indirebilirsiniz. Futbol oyunudur. Adı neydi? Skor futboldu herhalde. Böyle ben size takımı göstereyim. Kaç kere oynadım. Oyun en başta böyle Mauro Icardi, Rashford gibi oyuncular veriyor. Siz hangisini seçerseniz seçin. Aynı şey gibi Dream League. Sonra ikinci günde de bir tane ikon veriyor. Ben Ronaldo'yu seçtim. 3 tane veriyorlar. Bir tanesini seçtim. Ben Ronaldo'yu seçtim. Böyle bir takımım var. Ronaldo 82. Onlar 82. Şimdi biz bir paket açalım. Böyle bir market var. Sonra maça girelim. 200 tane var. 2 tane açabiliyoruz. İnşallah güzel bir... Oha! Aga be. Ama bunlarla da bir tane açabiliyoruz. Hadi bir tane daha ver. Brezilya. Neymar var mıydı ya? Ama Neymar çıkmadı. Canlı olacağım. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Hiç fark etmediğim bir şekilde şeye geldi. William şeye geldi arkadaşlar. Baktım videolara, ben onu 8 zannetmiştim. Bir baktım 85 kişi izlemiş bir videomu. Keşke o kadar da beğeni gelse. 6 beğeni tek gelmiş. Ama olsun, yine de iyidir. Playlist'ten hadi oğlum Edinson Cavani ya da Rashford. Richarlison da olur. Gitti. Bu ne ya? Geç ya. O 75 var level. Böyle yani bir tane maç atarız. Yani bundan sonraki videoda da bir tane şey videosu gelecek. Adı neydi onun ya? Clash of Clans videosu gelecek. Onu da kaçırmayın. İki saldırı yapacağım. Fazla bir şey değil. Ona göre. Ama biraz da hesabı tanıtacağım. Çok güzel bir hesap. Nerede? Şuradan kick off. Girelim maç. İki maç atarım hiç olmazsa. Bir maç atalım biz bakalım. Oyun böyle bir oyun. Bakın total futbolmuş. Skor değil. Total futbol. Üstünde şey bu Ronaldinho'nun resmi var. Bu arada hastayım, özür dilerim.
Burnum akıyor. Geçelim. Mario Icardi verdi Kylian Lantero verdi Mario Icardi. Icardi Dimitri Payet'e geçmedi. Geçmedi, geçmedi. Bu oyun oynayanlar varsa güzel mi, güzel bir oyun mu yazın yorumlara. Verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaleci tuttu. Dışarı çıktı arkadaşlar. Şöyle atalım. Kaleye bir deneyeceğim. Ondan sonra kornerleri denemem artık. Kaleci Guata tuttu. Yaptı degajını Guata. Dalenski vurdu Mario Icardi. Icardi, White. White, Cristiano Ronaldo. Kaleci Dimitri Payet. Orta. Cristiano Ronaldo vuramadı. Offside. Niye düdük çaldı o? Mario Icardi al şu topu. Haydi Icardi'm. Hadi çıkar kendi kendine çıkar bari ya. Üf, ben niye çıkarıyorum? Ya mal mı bu hakem? Yaptığımız bir şey değil. Topu çıkardık sadece. Free kick verdi bir de. Verdi Gerd Müller. Verdi Sırp Dalendro. Cristiano Ronaldo. Mario Icardi. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Mauro Icardi. Kaleci Payet. Payet vurdu ve gol. Dimitri Payet. Gol sevincini de yaptı. Arkadaşlar gol sevinçleri de güzel. Güzel. Yani Ronaldo'nunkisini de gösteririm belki. Bir bakayım hiç göstermem. Ben kendim bile bak bugün aldım zaten. Ondan sonra videoya girdim. Aldık frekansı. Ward. Ward gidiyor. Ward orta açacak mı? Açamadı. Taç. Bu arada abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 5 abone olmamıza bir takipçi tek kaldı. Onu da siz olun lütfen. Olursanız da teşekkür ederim. Yeni yıla bir takipçiyle girelim bari. Yeni yıla girdik hatta ikinci gün bu. Bu arada bundan önce bir Minecraft videosu geldi. İzlemediyseniz onu da izleyin. Ya sen nereye atıyorsun Icardi ya? İzlemediyseniz izleyin. İstanbul Guys videoları var. Bir tane tek var hatta. İstanbul PES attım. Paket açılımı yaptım. Onu da izleyin. FIFA videoları var. Paket açılımı var. Şeyler var. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar.
Şöyle bir ilerleyeyim. Ronaldo. Aga. Aldı Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Kaleci Dimitri Payet yetişirsin. Ver. Allah belanı Guata. Guata tuttu. Yaptı degajını Guata. Aldı Dimitri Payet. Payet, Mauro, Icardi. Icardi. Kaleci Guaya. Guaya. Şöyle biz bir pas verelim. Dimitri Payet alamadı ya. İlk yarı bitti arkadaşlar. Hadi direkt ikinci yarıya geçiyorum. Bu arada FIFA cezalı videolar hala gelmedi. Ama bir ara gelecek. Bir ay sonra, 2 ay sonra falan. Belki lig kurma olmaz ama yani gelir. FIFA videosu illa ki gelir arkadaşlar. FIFA kanalı çünkü bu. Ama sildim ya. Yeni yüklerim, hesabı bağlamıştım zaten. Vur vur vur. Kaleci, oha. Gördünüz mü lan, yılan gibi zıpladı. Bu oyunu bir de yeni çıktı galiba. Hiç görmemiştim. Görseydim indirirdim o. Ben. Vurdu Guaita. Yani size yine diyorum. Ronaldinho resmi var üstünde. Ona göre. Başlat hadi sen de. Ama oyun çok güzel. İngilizce bu arada, onu söylemeyi unuttum. Yani Türkçeyi bulamadım. İngilizce veriyor her şeyi. İngilizce anlıyorsanız yapın derim. Korner. Arkadaşlar orada gol atabilirdim de Dimitri Payet'le atmadım. Niye atayım? Ronaldo ile Icardi'nin gol sevincini göstermek istedim. Ronaldo, Ronaldo, Allah belanı kale defans. Bu arada Ronaldo El Nasır'a gitti ya. Hani diyorlar diye Instagram kullananlar bilir. Ya da TikTok. Dostunuz idolünü satan etek giysin diyorlardı. İdolümüz bizi sattı be. Aga be. Bu arada ya oğlum niye taşa çıkıp duruyorsun? Sen de verme şunu ya. Arada bir sesler gelebilir, özür dilerim.
Almaktan korkuyorum artık yine dışarı çıkacak diye. Wilson kullandı. Mauro Icardi nereye verdin? Dimitri Payet'e. Payet, Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Mauro Icardi. Gole gel. Mauro Icardi. Kalp yapıyor. Bu benden size arkadaşlar. Evet, 2-0 oldu. Dur kaç dakika var? Tamam, ben Ronaldo ile atarım ya. Atabilirsem. Bu arada gol kale hiç sallanmıyor. Gol atarsanız bile. Ya Hami Mandıralı bile gelse o kale şut çekse. O file sarsılmaz. Öyle bir file çünkü. Şu Cristiano Ronaldo, Mauro Icardi. Ronaldo koşuyor Ronaldo. Yine verdik Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Efsane bir gol. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Aldık Ronaldo'yla da attık golümüzü. Ronaldo'yla da atmadık demeyiz bu oyunda. Hadi. Verdim Cristiano Ronaldo. Ronaldo verdi Mario Icardi. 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 Ronaldo koşu gösterdi. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo sürdü. Ronaldo kaleci Dimitri Payet ve gol. Gol olmadan önce tahmin ettim gol olacağını. Dimitri Payet bu sefer adını gösteriyor. 10 numara. Ronaldo niye 3 numara hiç bilmiyorum valla. Ben vermiyorum numaraları. İngilizce fazla yok ya. Sür topu 89'da verdi Dimitri Payet. Payet, Mario Icardi, Icardi. Ananın. Aa, tam orta sahada durdu. T Eagles'la 4-0 yendik. Aldılar işte leveller. 4-0. Euro muro veriyorlar. Euro ne alaka ben de bilmiyorum. 11 dakika oldu bu arada video. Aldım. Paket açabiliyoruz. Ne oldu lan? Oldu. Daha.
Musa 11. Tamam. Gönder. Abone ol, tamam Musa 11. Buradan da abone kazanalım arkadaşlar. United. Nerede? Ha. Team'e girmeyecektim. Yanlışlıkla girdim. Markete gir. Katar. Gel buraya. 165 bir tane açabiliyoruz. Hadi güzel bir şey ver. İspanya. Kötü bir şey verecek. Oo, no avradını. Albiol. Kötü dedim, güzel verdi. Hiç görmemiştim. Burada var mı Albiol? Yokmuş. Kötü verdi. Güzel verdi arkadaşlar. Bir de oyun ilk başlarda güzel oluyor böyle. Albiol. Şunu şöyle koyduk mu? 1078 euro olduk. Yani 78. Şunu almayı unutmuşum. Buna lan. Bir şey verdi mi? Vermedi. Events. Aldım 200 XP. XP'lerle de oyuncu geliştirebiliyoruz. Goli. Markete gir. Şuraya girelim. Yok mu Allah aşkına ya? Vermemiş. Durun arkadaşlar, şuradan bir tane daha ödül alıyoruz. Clean. Euro vardı, 60 tane şey verdi. Bir tane daha açabiliyoruz. Nerede? Market. Katar. Sijo. Tamam, yine kötü verdi. Bu Dumate. Dumate mi ne bir şey verdi işte. 25 tane kaldı. 16 16. Geekford. Offline. Bu arada takımda kapatayım. Bu arada bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video 15 dakika olmak üzere. O yüzden görüşürüz ve bye bye.